Adam 3 kamptan sonra bot diyor. Hadi bakalım.
Aynen. Siz takılın takılın.
Sonra siz kestiniz aynen.
Bu arada ulan sınavın geliyor diye teklif etmeyesim var teyze de ben Valo bataklığına düştüm gecelere. Bak gece birde mirde ben yayında değilsem uyumuyorsam Valo tıklatalım. Ben Valo oynuyorum bu aralar. Ama tilt oluyorum bir el sonra hemen. Çünkü niye olmayayım yani? E-spor maçı izledim bugün. Foot'la kimin maçı? Heretics'in maçı. E-sporcular vurmuyor kanka o headshot'ları.
Harbi kanka.
E-sporcu bildiğin fareyi çeviriyor.
Oğlum çok ilginç, şaşırıyorum. Karşı karşıya fight atıyorlar ve hani öyle direkt yani ilk mermi headshot gitmiyor çoğu zaman.
Evet, insan gibi savaşıyorlar ama bizim server'ın ismi kapalı jet yazan oyunculara bir tane vuruyor kanka.
Ha, aynen. Fight falan hiç dönüyor.
Bir tane çok iyi sen madem alsınlar seni oğlum.
Ne hikmetse. Ya Xerath
Sen niye evinde oyun oynuyorsun? Millet ayda on binlerce euro kazanıyor. Sen mal mısın evinde tıklıyorsun da immalo'da dolaşıyorsun? Seni alsınlar oğlum oraya. Adama 3 kişi bakıyoruz sıra sıra hepimize bir tane bir tane koyuyor. Aynen kanka. Note geldi. Flash atarsın şimdi.
gelmiyorlar ki adamlar.
Bekleyelim.
Bak gördüler herhalde Morgana'yı. Şimdi geri ileri çıkıyorlar.
İnan her şey olabilir. Bugün Sinet Gold gibi oynadı. Evde takla attım demiş teyze. Vallahi teyze Foot ya çok iyi oynuyor ya çok kötü oynuyor.
Kanka
Ben maçlarını izlemedim.
Sinet'le hiçbir alakası yok.
Luzun.
Kötü oynamasının. He?
Luzun. Ben maçı izlemedim.
Evet. Kanka
Ama Sinet'i çok eleştirdiler bugün. Twitter'da falan da gördüm.
hiç Sinet'le hiçbir şey yok. Sinet Raze oyuncusu değil abi. Ve adam iki map'te Raze oynadı.
He, yanlış çar diyorsun.
Kesinlikle. O adama sadece Jett verin abi. Başka hiçbir şeye gerek yok. Gerçekten.
O da zorlama oluyor ya. O normal ranked maçlarda da oluyor. Kanka atıyorum bind geldi. Hadi bakalım Raze alalım. Adam Jett'te rahatsa bence Jett alsın.
Ha, adam iki map'te, aynen. İki map'te Raze oynamak zorunda kaldı ve olmadı.
Ama yani çok da haklı bir yorum var şu anda. E-sporcu öğrensin abi. Yani işi o çünkü. Kalkıyorsun akşama kadar onu yapıp para kazanıyorsun.
Yok yok yok. Hiç hiç hiç, hiç katılmıyorum.
Onu öğreneceksin o zaman yani. Raze de oynayacaksın ihtiyacı olursa takımın. Gideceksin Killjoy de oynayacaksın.
Baitledi gibi bir tık sanki. Yok, katılmıyorum.
Öğrenmek lazım, bilmek lazım her şeyini. Alınan paralar inanılmaz çünkü yani. Hani e-sporda da OTP'ye karşıyız. Ne lazımsa map'ten map'e, komp'tan kompa, rakibe göre her çarı oynayabilmeliler. Bu arada Xerath'ı tekleriz flash koyarsan ha.
Dur koyarım da. Ya minyonun geldiği timing'e bak.
Abi ne kadar anlaki durumlar yaşanıyor da bekleyelim şimdi bir 20 saniye.
Ben çok hasar yiyorum ya. Manası çok az ama.
Exhaust'a arındırım gitti benim.
Ignite'ım duruyor benim.
Arındır basamayacağım.
Hmm. O zaman okey, fightlamayalım.
Öldüremeyebilirim.
Minyonda bayağı öndesin.
Ha, Morgana bot side. Morgana gelirse.
Full sana çalışıyor.
Hmm. Sıçram şey Q5.
Tamam. Benim döndü. Her şeyim hazır şu anda. Morgana da yakın.
Morgana
Lane çok güzel bak. Tam gank atmalık bir lane'imiz var şu anda arkadaşlar.
yok. Sandan çıkıp şey yapamadım ki. Şuna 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 şuna.
O öldü zaten.
Tamam tamam. Güzel.
İkisi de bir can. İkisine de flash alındı. Okey. Arındır. Aha.
Oo.
Oo.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 ne?
Kaçamıyorum oğlum. Kaçamıyorum. E'si döndü adamın.
Anla ki.
Karşı mid ne alakada yürüyor geliyor kanka 18 farmıyla ya. TF'de mid ulti. Takım farkı var şu anda. Baya baya hissedilen. Sonumuz hayır olsun bakalım. Bizim kompa baksana zaten. Ne bu ya?
Oğlum bu ne oğlum?
Veigar, Morgana, Vex.
Yani çok zor zaten de. Bakalım.
Karşında Nocturne var. İçimizden geçecek bir adam. Şimdi şu kuleyi bir alayım barikatına. Sahibi geldi. Hemen vur zaten kule. Hemen vur. Nasıl? Kılıcım var he. Güçlüyüm şu anda. Bir satarlarsa, yakalanırsa falan.
Senin can çok azaldı ya.
Bir şey olmaz. Jhin beni kesemez.
Onda da kılıç var ki.
Xerath tutulursa bakılabilir bak. Kanka gelemedim ki.
Bak yaklaşamadım bile.
Öldüm ben. Base'e gidiyorum.
Hı. Nocturne burada.
İnanılmaz bak şu an şakasız diyorum. Şu elemanın bir yürüyüşü nasıl benim oyunumu bu kadar etkiliyor? Bu kadar takım oyunu olmamalı ya lol. Yani bana mı geliyor lan hala? Base'e kadar gelse çok komik olurdu. Kime atmış? Mid'e attı herhalde.
Bir de Vex'e at.
Ya buraya bir gank falan sipariş verebiliyor muyuz? Adamlar full push oynuyor. Galiba veremiyoruz.
Güzel.
Yani kesemeyeceğim sandım bu arada ciddiyle. Neden bu kadar az vuruyorum bilmiyorum. Ama şu an cidden az vuruyorum.
Biz adamın mavisindeyiz. Aha bak burada Xerath.
Oğlum git wave'ini at. Sığır büyüğü kaçırdın.
O tutabilirdi biliyor musun? Çünkü o karakterin var öyle saçma okları.
Bak ha, öldüm yok. Yani garip. İyi güzel. Çok iyi. Ah be.
Ulan bir daha döndürdüm ultiyi de bu ikisi niye oynamıyor?
TF geliyor bir de.
Kanka bizim takımımız yok.
Öldüm ya.
Ciddiyim, takımımız yok. Klasik yazalım şöyle. Tilt olsunlar, oyundan çıkıp başkalarının oyununu zehir etmesinler. Şu üçü taşıyor şu anda, inanılmaz. Burada totem bilmiyorum, tarayıcı basmamız lazım. Kal bakayım.
Burada var.
Tamam, kırmayalım onu bilerek. Bir bekleyelim bakalım. Xerath mid'e gitmiş.
Xerath midde.
Ultin var.
Oynayalım mı?
Dive'larız bunu.
Lan minyonlar bitti. <chuckles> W'sunu kullandı.
Vex geldi.
Yine aha güzel. Bastım ultiyi. Attı hasara bak Xerath'ın.
Kessin utanmıyorsa.
İlahi komedya. Çık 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 çık. Aha.
Yemedim.
Ben geri döndüm.
Bana bir yardım Vex. Yok ki. Kaçtın mı sen orada?
Hmm.
Adam. Aha! Aha!
Ah ya.
Aha! Jhin öldü.
Baba.
Ya inanılmaz mid gap. Çok sinir bozucu bir mid gap. Oğlum nasıl aynı elo'da olabilir ya bu iki oyuncu? İnanılmaz bir seviye farkı var. Hani şunla şu olamazlar. Aynı yerde olamazlar. Aynı ligde olamazlar. Mümkün değil yani.
Ultim 10 saniye. Ya, <chuckles> hasara bak ya.
Yürüyüp dalmam lazım dümdüz su kat ya.
Oha. Çok hızlı lan. Ha.
Nocturne de burada. Sylas da gelecek. Sylas Morgana'nın ultiyi alırsa sıkıntı geliyor.
Buralar yanlış, buralar problemli. Biz bota çıkacağız. Nocturne bize ulti basacak.
Yoksa Sylas kaç dakikada binde gözükmüyor. Minyonlar boş ölüyor.
Adam farm almıyor ki. 60 farmı var.
Yok.
Nocturne ulti basacak bana. Arındırım var. Kafama atarım. Problem değil. Ya burayı da görmeden o işler yaş.
Lan. Topa gittiler.
Bende yok kimse. Güzel kara kalkan kanka.
O Veigar. Oha kesti lan Veigar 2 ve 1.
Veigar gideni kesiyor kanka Veigar. Sapık.
2 ve 1'de kesti.
Dive.
Xerath.
Xerath'a.
Öyle.
Xerath'a birden. Xerath'a.
Yok. Heh, yedim hasara.
Ulti.
Öldüm öldüm. Bastım da öldüm yani bu kadar.
Tamam.
İyi Xerath'ta kaldı bari. Yani iyi mi kötü mü onu bilmiyorum da. Oo helal lan çok iyi. Yani. Helal helal çok kaç kaç kaç. Çok iyi tamam şimdi güzel oldu.
Haydi ben kaçar Otto Xerath. Oğluşum.
Kaç helal.
Tuttu. Tek kılıca. Uzak görüş. Bir yürüyelim. Kanka Veigar'la kazanılabilen bir oyun. Veigar'la hashtag işbirliği yaparsak bu maç gelir. Veigar iyi.
Ulti 40 saniye kanka.
Düz Q at ya.
Xerath da burada. Ya oynamayalım ya yok.
Ben keseriz bence bunu.
<clears throat> Hemen Nocturne SS Nocturne ulti ile gelebilir. Xerath ulti atar. Sıkıntı bak. Dikkat.
Bir de bir daha çıkıyorum. Nocturne ulti basmaz inşallah.
Ultim yedi.
Çocuğun blue'su yoktu. Yeni almış Nocturne alt orman. Ya bitirdi şimdi üst ormana.
Ölsün lan. Ölmüyor ki. Bak Ignite var ha. Ignite var üzerinde. Çektiğini gördün mü?
Yok. Hep karanlıkta.
Ölmüyor karakter. Yok yani.
Ben neyin CC'sini bu kadar uzun yedim? Nocturne'ün E'sini yemedim ben. Bunun da E'sini yemedim. Sadece senin çalınmış ultinin nakapında öldüm ben bu arada.
Adam Ignite üzerinde çektiği cana bak.
Yok yani hissedilen inanılmaz bir mid farkından dolayı bu haldeyiz şu anda.
Evet ya.
Ama toplayacağız. Oğlum burası sıcak olmaya başladı lan. Klimayı biraz kendime çeviriyorum. Chat kusura bakmayın valla. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Deminden beri size çeviriyordum. Ha, burada işler değişiyor.
Hayda. Ah. Hop hop bana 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 bana. Baba hasara bak. Ya kanka. Yok ya gerçekten. Silsem mi LoL ya?
Oğlum korkut lan şunları artık. Kanka sığırın korkutması var. Atmıyor Sylas'a. At şuna. Yazıklar olsun Vex. Sen dünyanın en kötü oyuncusu olabilirsin. Benim takımıma gelmemeliydin. Hep yine flash'e flash atıyoruz da. Evet gidiyor mu? Gidiyor. Geldim geldim biz de. Hepimiz geldik. İyi, aldırtmayın. Aldırtmayın Rift'e.
Ama bak senden çıkıp Q atamadım. Yok. Vallahi yok ya.
İyi, Rift'e alamadılar ya. Sıkıntı yok. TF Rift'e alacak. Aynen öyle.
Alamadı, süresi bitti. Hem de öldü. Niye direkt Rift'in üzerine atmadı ki? <chuckles>
Stun'ı yok. Kovalasanıza şunu. Nasıl bir takım bu? Tamamladım. Ebedi'yi bitirdim. Lord Dominik'i önce alacağım. Vex 12 vuruyor. Gördün mü? Chat'im. Vex 12 vuruyor. Lucian oynadık. İlk maç oynadık. Bir Aphelios oynamayı düşünüyorum. Geliyor.
Xerath falan almış.
Geliyorum. Zonya'sı yok. Teklerim. Görmüyor.
Bende ulti yok.
Beni görmüyor.
Takım yok ki arkamızda. Çok uzak. <chuckles>
Kanka göremiyorum ki açayım ultimi. Kör oldum. Bir de kara kalkan da ben nakapı yiyince mi geliyor bir geç geliyor bir ya. Aferin. Aferin o da gitti. Tamam. İyi ben öldüm takım kazandı. Okey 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 güzel. Güzel chat. Beraber gideceğiz. Burayı artık oynamamız lazım. Bir de Morgana'nın bizle olup bana kara kalkan basması gerekiyor. O çok önemli bir şey.
Botta bir eksi ölürse sıkıntı bu arada.
Beni görmediler. Next. Büyük ihtimal ölmüştür zaten. En kötü az sonra ölür.
Bassa, bastım bu eşeğe ultiye. Tuttum, tuttum şeyi, noktanı tuttum.
Kara kalkanı alamadım ki kanka gitmeden.
Oğlum Morgana kim kesti?
Morgana'yı kim kesti?
Nocturne ulti basmış, beni görememiş, atamamış.
Ben
Zhonya OP. İyi, Baron'u bozdu mu? Alırlar ki. Tek yapması gereken bana E'ye basmak. Çocuktan daha bir kere E'yi alamadık chatim. Veigar'ımız da bizle değil doğru düzgün. Anla ki diyor. Hadi tamam. Tamam ama bir kere aldık gerçi, doğru, evet, hakkını şey yapmayalım adama. Var mı buraya bir şey?
Ultim var.
Bakılabilir.
Adamlar
Şurayı almamız lazım bizim. Ben çıktım baya.
Tamam ignite koydum şeye Sylas'a. Oha oğlum Q yok Q yok Q Q Q. Aha. Aha Jhin yedi onu da. Hadi.
Bir şey.
Geber. Geber.
Bekle.
A, hayır ölme.
Aldım.
Ah yine arkada ya.
Aldım, öldüm. Ace Baron. Nasıl alacağınız 4 büyücü? Alırsınız lan.
Şey var. Morgana W'su var.
Veigar da var. Alırsınız alırsınız, yürüyün. Yani QSS almayacağım. Arındırım var zaten de. Bak Morgana E'sini bekleyince çok güzel oluyor fightlar. Fark ettiniz mi? Onu beklememiz lazım. Ejder var.
TF yok yok.
Ejder gidecek ama değil mi? Base'de olduğumuz için. Tamam, şimdi arındırımı kullanacağım. Dur bakayım, oturuşumuzu bir yapalım. Değil mi? Bak Demir Elo'da bile yapmazlar böyle. İşte burası bir de Diamond Elo olacak sözde West'te. Daha yerleştirme maçlarımdayım.
Neyi kanka? Neyi yapmazlar?
Ya bu gameplay böyle oyun oynanmaz yani dümdüz. Göstereyim şöyle. Koydu ultiye.
Ha. Ha.
Aa oğlum, oğlum.
Ah. <unintelligible>
Bu kadar da şanslı olunmaz. Sylas Zhonya'yı bitirememiş bak. Güzel bir haber bu.
Tamam güzel. Bota kim gidecek? Tamam şey gidiyor. Ultim var, ultim var.
554 vurdum çocuğa. Hook dene ya sürekli. Tuttuğunu teklerim şu an. Çok güçlüyüm. Senin ultiyi çek.
Slow'dan hareket edilmiyor ki. Bak.
Tuttu aslında, çok iyi biliyor musun?
Aha. Yok yok. Jhin ultisi var. Tamam. Güzel. Nokta 2. Aha. Tamam. Ultim var, ultim var. Koydum Jhin'e. Aha adam gitti. Base'e gitti adam. <chuckles>
TF yarıyor TF.
Aha! Ne bu? <chuckles> Ha, önünde minyon vardı kanka Sylas'ın.
Kanka Sylas 1v9 ink. Dümdüz. Ve yine kara kalkan bende değil.
Sylas'ın önünde minyon geçti tam Q atarken.
TF'e bak. Tıkır tıkır çalışıyor adam.
Aç şimdi kuleyi de. Ne yapacağız oğlum? Nasıl kazanacağız ya? Neden bu kadar zor şu oyunda kazanması ya? Baksana adamın rahatlığa bak. Eksikmiş bir de adamlar ya.
Yani, yani bizde 4 gel orada 4'tü.
4 kişiymiş, 4 kişi. Bizde kim yoktu?
Vex.
Vex bizde oyunda yok zaten. Biz full 4v5'iz.
Evet.
Baronluyuz bir de, güçlüyüz, kullanamadık. Kara kalkanı atmıyor. Ona yemin etmiş. Ben ADC'ye kara kalkan atmayacağım demiş adam ya. Ona bir şey yapamıyorum.
Aha. Yok kaç diyeyim.
Koy bir daha ulti bir yere de. Vex'in ultisi kalıcı olarak mı geri geliyor? Cooldown'lu bir şekilde mi geri geliyor?
Belli bir süresi var. Aha tutturmuş lan. Hay. A! Cana bak.
Ya mal mısın ya?
Eşek ya.
Sıfır burada.
68 vurdu lan bana. Güzel.
Ne diye ormanı falan dönsün bunu. Veigar'a baksak ya, Veigar'a. Veigar'da, Veigar'da.
Bir ara bakalım.
Yürü yürü buraya da. Ölmedin mi? Tüm ultim açıkken TF.
Jhin çok hızlı ya. Helal lan aldı. Ben saldım orayı.
Ölecek ama.
Burada burada burada.
Oğlum ultim açık. Adamda bir tane zırh eşyası yok ama 18 level kanka. Ölmedi çocuk. 18 level olmuş. En azından büyüler duruyor da ben bunu nasıl keseceğim peki? Bu ölmüyor ki bana. Ultim yetmiyor ya. Tam combo atıyorum, yetmiyor TF'e. Kesemiyorum. Zırhı yok. Bir tanecik zırh eşyası yok adam. Morgana Blue'nun sırası değil bence ama sen bilirsin. Hani bir düşün. Ruh gidecek adamlara çünkü. Bence buraya bir gel artık. Veigar öldü. Ne yapıyor Veigar?
Bunları kır.
Yürümemiz lazım.
Aha TF TF TF. TF TF TF. Çok iyi satmış olmalı. Sıçram var sıçram var gel.
Yürü bakayım.
Göremiyorum ki. Ananı bu nereden çıktı? Oh. Ha oynadı Vex. Ah tutmadı lan.
Tuttu mu? Tutamadı. Bizi alın. Başla başla.
Başla sen başla. Doktorun ulti yok.
Aha tuttum lan.
Ben direkt bitiriyorum.
Sıçra attı, sıçra attı.
234 can gördüm. Nash de almalıyız.
Tuttum Xerath'ı. Yardım var mı? Vex varmış.
Ben uzağım ama Vex.
Tamam aldık aldık aldık. Baron baron baron.
Tamam, koş koş koş. Veigar botu arıyor. Biz baron alacağız.
Aynen.
Çaldırmaz herhalde. Smite'ı var. Alalım ya bunu.
Siz bir alın bakayım, ben gidiyorum şöyle bir şuraya doğru. Bak E'yi şimdi bastı. Şurada nokta, şurada nokta. Heh, tamam.
Bizim çocuklara bak. İki tane yeni kulesi.
E Hadi Vex.
Yardıma mı döndük?
Oy, çocuklara bak. Sal sal, öldü onlar, sal.
Ölmedi çocuk, ölmedi Veigar.
Veigar.
Veigar'ın kalkanı var. Veigar bana.
Al. Oha kestin lan Sylas'ı. Oha onu da mı kestiniz? Helal.
Insta Arındır gel lan buraya. Seni keseceğim artık.
Helal.
O arındırı attıysam seni keseceğim dostum.
Helal.
Kanka bakarım.
Ultim var, ultim var. Ultim var. Heh.
Hadi.
Bastım. Kulenin arkasına gitti ya. Tutamadım. Tamam bitir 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 bitir, boş ver yine.
Vur.
Vur vur inlesin. Ne kadar aptal bir oyun. Kazandığımız oyuna bak.
O arındır kazandırır dostum.
Ez. <chuckles>
Easy. Basit.
<chuckles>